Dünya Sağlık Örgütü bağımlılıklara bağlı insan ölümlerinin yılda 11 milyon rakamları bulduğunu duyurdu. Yani insanlar sigara, alkol, uyuşturucu, kumar, işkolizm, yeme bozuklukları veya ekran, internet karşısında geçirmiş olmanın getirmiş olduğu sıkıntılar neticesinde her sene bu kadar çok hayat kaybediyor. Bu hayatları kaybetmeden önce ideallerini, sevdiklerini ve kimliklerini de kaybediyorlar. Peki insanlara bu kadar çok zarar veren bu bağımlılıkların sebepleri nedir? Niçin insanlar bağımlı olur? Çünkü insanlar stresle mücadele etmeyi bilmiyorsa, duygusal boşluktaysa, kendisini yalnız hissediyorsa ve değersizlik duygusuna sahipse bu durum onlarda kendisini bazı bağımlılıklarla meşgul ederek yaşamış olduğu sıkıntıları unutturma eğilimi oluşturuyor. Peki bu insanların neyi eksik? Neden bağımlılıkların peşinde koşarak kendilerini telafi etmek istiyorlar? Çünkü bu insanlar hayatın içerisinde anlamlı ilişkiler kuramıyorlar. Sosyal bağlar kuramıyorlar. Sosyal bağlar kuramadıkları için bağımlılıklarla bağ kuruyorlar. Sosyal bağ kuran insanlarda az evvel saymış olduğum o dört sebebin hiçbirini görmüyoruz. Sonrasında tedavi sürecinde de bu kişilere bu bağları kurma noktasında yardım ediliyor. Örneğin Amerika'da bulunan ve adı adsız alkolikler olan teşkilat, insanları bir araya getirip birbiriyle kurmuş oldukları anlamlı ilişkiler üzerinden alkolü bıraktırmaya çalışıyor. Aidiyet duygusu veriyor. Arkadaş grubunun etkisiyle bağımlı olan insanlarda ise sonrasında o kurmuş olduğu anlamlı bağlar vesilesiyle bağımlılıklardan kurtulma durumu mümkün olabiliyor. Unutmayın, siz hayatın içerisinde sahip olmuş olduğunuz iskeletle değil, insanlarla kurmuş olduğunuz ilişkilerle ayakta duran insanlarsınız.